Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny'yi hard'da bitirmeye çalışacağız. Yani arkadaşlar en zorda bitirmeye çalışacağız. Sizlerin fazla vaktini almadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Normalden Extreme. En zora aldık. Evet arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Evet, bir gün başladı. Biraz da tuhaf bir şekilde söyledik ama neyse. Tabii bizim karakterimiz daha çok etraf karanlık görmeye başlamış. O da apayrı bir şey. Açıyoruz. Ulan bir lamba mamba taksaydınız, bu ne? Hı hı. Çabuk çabuk bir zahmet yatağın altına saklan. Çüş, daha az önce devirdik. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu biz gelsin de. Kendi düşürücüne geldi bir yandan. <laughs> Ne kadar saçma. Evet. Gitsene Granny ya. Gidemiyor ki. Kendi yere düşertiyor ve kendisi duruyor. Evet, gitsene ya. İki saattir bekliyor hala. Ha, yine gidemeyecek. Hayda, biz burada kaldık herhalde. <laughs> Ya bir düzgünce onu yerleştir de git ya. <laughs> Bu ne? İkide bir patır kütür patır kütür düşertip dur. Aferin. Bu sefer düşürmeden. Sarsıntı için kusura bakmayın arkadaşlar. Öh be. Dikkat dikkat. Dikkatli bir şekilde. Aha. Oha. Kaçmaya fırsatımız olmadan püf, hemen neredeyse yanımıza ışınlandı ya. Evet arkadaşlar, ikinci gündeyiz. Bu nasıl bir şey ya? Dikkatlice gitmeye çalışalım en iyisi.
Evet. Uyandığımıza göre. Dur en iyisi biz bu kapıyı açalım. Aç. Düşür. Oha. Biz mi yavaş kaldık bu hareketi yapmakta yoksa Granny mi hızlı geldi? Anlayamadım gitti. Düştüğü anda daha neredeyse üf, anında geldi ya. Onu biraz daha hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet. Evet. Buradaki dolabı tekrardan açalım. Oha. Ben hiçbir ses çıkartmadan direktmen girdi içeriye. Bu ne? Evet arkadaşlar. Videoyu buraya kadar videoyu buraya kadar seyrettiyseniz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Dört gün boşuna gitti resmen. Dur be. Hadi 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 gir. Hı. Gittik. Girdik girmesine de biraz. Bu ne ya? Çıkıyoruz. <laughs> Neyse biz bir daha yatağa geri girdik ama saklanmaya doyamıyoruz biz herhalde. <laughs> Hmm, sarsıntı olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Bu ne lan? Niye minnacık kaldı? <laughs> Nasıl gördü bizi ama? Dört günde böyle harcamış olduk. Beşinci gündeyiz. Son gündeyiz. Ve bakalım. Haydi kalk kalk karakter. Çabuk. Bir şuradan çıkamadık ki. Gir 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 çabuk. Bari biraz kandıralım da şunu. Vakit kazanalım da. Gelmek bilmiyor dersen. Geldi de duvara bakıyor. Daha çok dolaba doğru durmuş, etrafa dön dur. Evet arkadaşlar. Dikkatli dikkatli gidelim.
Buraya gelmesin de beş günü tekrardan. Ama mecburen tekrar saklanacağız. Da daha bize taf araştırmadan bitirmeye çalışacaktık. Çalışacaktık daha doğrusu ama gitsene ya. Zaten son güne geldik. Duvarlara yapışa yapışa gidiyoruz, bu nedir ya? Oha ama. Pek duvarın arkasından nasıl görünüyor bizi? O kadar duvarın arkasında yapışa yapışa gittik. Ama yine game over sonunu görmeye başladık. Kendi el yapımı giyotiniyle Game Over'ı da görüyoruz. Evet arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin abone ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.